Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaz mevsimi geldi. Havalar mis gibi olmaya başladı. Vallahi özlemişim yaz mevsimini. Enerjim kendine geliyor kardeşim. Böyle bildiğin mutlu oluyorum, enerjim yükseliyor. Bu sayede daha fazla video çekmeye de enerji bulabiliyorum. Altımızda gölgeye çektik bu arada. Bak önemli bir detay, arabacılar anlar. Kırmızı bir Clio'muz var. Arabayı yıkadık, parlattık, böyle ayna gibi oldu. Şimdi işe gireceğim. BİM'de depo görevlisi oldum arkadaşlar. BİM'e gidiyorum. BİM kırmızısı bir araba aldım gördüğünüz üzere. Bayağı da güzel oldu. Şöyle şuradan geçelim. Valla buraya bu kadar da yakın park etmek zorunda değilim ama her seferinde aynı şeyi yapıyorum yani, sıkılmıyorum ben de bir ruh hastası olarak. Şuradan yavaş yavaş yola bağlanalım. Gündüz vakti olduğu için sitenin içi de bomboş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tek bizim araba var. Normalde burası araba doluyor. Şöyle yavaştan yola bağlanalım. Sağdan bağlanalım. Sağdan gideceksin bu hayatta, sağlam basacaksın bu hayatta. Yani sponsor olmak isterseniz Allah oğlum arabaya yazık ya. Lan kasislerden çapraz geçilir. Öğreneceğim arkadaşlar, öğreneceğim. Ben daha yeni bastım da arabayı, ondan böyle birazcık bilgisizim. Benim buradan karşı yola geçmem lazım. Nasıl geçeceğim bu karşı yola ya? Ya İlla şöyle bir çakallık yapacağız yani her zamanki gibi. Şöyle camlarımızı da açalım. Piyasa işi gezelim kardeşim. Ulan cam açacağım diye kafam Allah. Bundan sonra böyle kardeşim piyasaya çıkıyoruz. Orada bir ses sistemi de yaptırmam lazım ya. Lan Temu'dan ses sistemi aldım kardeşim, şuna bak.
Seviyorum çift kalem aça.
Nasıl ses kardeşim? Netliği beğendiniz mi? Yani üzücü gerçekten. Ben oradan orijinal gelir sanmıştım. Bundan sonra Temu'dan orijinal beklentisiyle bir şey almamam gerektiğini de öğrenmiş oldum. Hadi be abi, hadi be abi. Polisin arkasından makasa giriyorum. Ben de böyle bir deliyim ha. Bir üç Clio'nu yapamayacağı şey yoktur la kardeş. Bak üçüncü şerit oluşturduk burada, görüyor musunuz? Yeşil nerede? Yeşil ışığı göremiyorum. Aha da yeşil yandı. Haydi bismillah sen hop. Ya geri zekalı. Sana yeşil yanmıyor ki. Allah Allah. Oğlum bunlar ne bir ayağı, hayırdır lan size, ne oluyor lan? Ayağınızı denk alın valla, teker teker sıkarım topuklarınıza ha. Varsa gücü yeten gelsin Clio ile teke tek kardeşim haydi. Oo orada çevirme var bak bak, kaçak mal taşıyanları yine yakalamışlar. İyi oluyor bu lavuklara, siz hayırdır lan? Bizim işimize göz mü koydunuz? O iş yapılacaksa ben yapacağım layığıyla yakalanmadan. Sonuçta illegal işler de serbestti ama yakalanmadığın sürece. Bir üç Clio farkını gösterme vakti kardeşim, haydi bakayım. Rengine bak be, rengi bile ayrı bir güzel. Rengini bulabilirsiniz bu Clio'nun ama dengini bulabilir misiniz hiç sanmıyorum kardeşim.
Çünkü neden olmasın? Hadi cıstak cıstak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım. dokuz ay İstanbul, üç Bodrum'da.
Allah güzel basıyor gidiyor. Burada bir yerde bir çevirme falan olabilir, dikkatli olmak lazım. O ne lan? O, o ne lan? Lan uçak indirmişler oğlum buraya. Şey mi lan bu? Kullanılmayan uçağı alıp içine köfteci açıyorlar. O muydu lan acaba? Aman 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 aman, makaslara gel hadi.
Naynini naynini frenler tutmuyor ama fazla gaza gelmemek lazım işte arkadaşlar ya. Ama altınızda böyle giden bir araba olunca da gaza gelmemek de pek elde değil. Bas be abicim, bas be. Alo, bu ne yavaşlık ya? Sağa mı geçiyorsan nereye geçiyorsan geç, canımı sıkma lan benim. Şurada bizim bir parça eksikti arkadaşlar. Bir parçacıya gidip bir termostat almam lazım arkadaşlar. Ananın. Bizim parçacı burada bir yerdeydi ama tam olarak neredeydi hatırlamıyorum. Yaya geçidinden karşıya geçen arabalar gibi olduk. Bu ne lan, karpuz gibi boyamışlar lastikleri. Anında parçacı burada, ananın. Abi burayın girişini düzeltmediniz mi hala ya? Altı vuruyor her seferinde. Yani şurayı halledin size zahmet ya. Lan buraya tamirhane yapmışsınız, görünmez var lan. Allah Allah oğlum, map'e bak lan, Promos'ta. Kafayı yiyeceğim ya. Lan ne gerizekalı adamlarsınız, şu görünmez duvarları kaldırsanız ha.
Ben mi yaptım hep gerizekalı, sen kafa vurma.
Şuraya parça almaya geldim valla, ararım beş yüz yirmi iki beş yüz yetmiş yüz elli altıyı. Patronlarınıza şikayet ederim lan.
Ana ne diyorsan sen ağzına şapala oğlumu yapıştırırım suratına.
Parça almaya geldik, burada sinir hastası olduk çıktık. Bu ne? Şeritler havada uçuyor. Kim yapıyor abi bu mapleri ya? ProMods kendine gel. Aha bizim parça. Oğlum zaten tamirhane orasıydı ya. Allah aşkına arabalar burada yok oluyor, yok oluyor. Allah'ım ya Rabbim ya, nereye düştük ya? Lan bir parça alacağız dedik ya. Bir parça sadece ya. Arabaya. Selam abi, buraya da mı? Abi. Abi içeride benzinlik var.
<laughs>
Neye gülüyorsun? Neye? Allah aşkına neye gülüyorsun?
Kaç saattir burada herkes gelip yapıyor.
Komik mi? Bu komik bir şey mi yani?
<laughs>
Allah'ım yarabbim ağlayacağım var ya sinirden şu an.
Ya sabır artık yeter!
Çok büyük sabır testi ya. Abi Promos'a yakışmayacak şeyler bunlar ya. Gerçekten yani. Üzdün beni ProMods. Tekirdağ, Çorlu'da sıkıntılar var ProMods. Buralara bir el at ProMods. Abi bizim BİM burada bak, yakında buraya mal getireceğim. ProMods sahiplerinden başlayacağım yani arkadaşlar. <laughs> Son zamanlarda gördüğüm en bug'lı güncelleme olmuş ya. Var ya, bir şeyi düzelteyim derken içine etmeseler olmuyor ya. Her yerde böyle demek ki bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Baba baba onun o yolda ne vardı oğlum öyle? Arada yağ dökmüşler yola. Lastikler kaydı. İnanılmaz ya. Bu modları yaptıktan sonra hiç test etmiyorlar mı? Hani tek başına biri yapsa anlarım da ProMods bir ekip abi ya. Yani ekipte kimsenin mi dikkatini çekmiyor Allah aşkına ya.
Halimi sorsan anlatamam ki ben düşmüşüm herkesin enlerine ben.
Neyse, sakin bir şekilde yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edelim. Az önce bütün sinirimi kustum yani gördüğünüz gibi. Parçasına da başlarım, tamirhanesine de başlarım. İnternetten onu da Temu'dan alacağım. Termosları da Temu'dan getireceğim ya.
Şöyle bir yanlayalım Clio ile burada, hadi bakayım. Aman aman. Neyse arkadaşlar, birazcık su için de kendimize gelelim. Ben de su içiyorum. Sizler de içmeyi unutmayın. Günlük en az iki litre arkadaşlar. iki üç litre arasında su içmeyi mutlaka aksatmayın. Su önemli. Böbrekler istifa edip gitmesin ondan sonra yani, haberiniz olsun. Burada ne olmuş lan? Kazam. Oo, Lambo çevirmişler. Polis amcalar işini biliyor oğlum. Hangi arabayı çevirip çevirmeyeceğini biliyorlar. Polise makas bak. Hüseyinlere de makas atalım. Hop, gişelerde şov var, şov beyler. Ve varsa da bayanlar yani. Sanmıyorum gelip bir E T S iki'de benim gibi Warzone'un videosunu bir hanımefendi izlesin ama olabilir yani böyle bir şeyle. Her ne kadar imkansız gözükse de eskiden imkansız gözüyle baktığımız şeyler şu anda çok memnun. Şey mümkün. Memnun ne? <laughs> Mesela eskiden futbol izleyen bir kadın taraftar görmek çok zordu. Artık neredeyse kadınlar erkeklerden daha fazla futbol izliyor. Genç kitleden bahsediyorum. Yani ben birkaç arkadaşımlara denk geldim ona. Benden daha fanatik bir şekilde maç izliyorlar. Hani bir de ben sadece kendi takımımı izliyorum. Onlar dünya maçlarını da takip ediyor. Bütün yani dünya üzerindeki futbolu takip ediyorlar. Öyle izliyorlar yani. Bir de şu mevzuyu anlamıyorum ben. Videolarda başka bir konuya geçtim, haberiniz olsun. Marka gözüktü, hashtag reklam yazıyorlar. Ulan her videoda marka gözüküyor burada, her videoda. Şimdi bana burada marka gözüktüğü için dava mı açacaklar yani? Bu çok saçma geliyor bana ya. Marka gözüktü, reklam. Ee, bu gişelerin arkasından kaçılır mı lan? Bu Passat'ın arkasından tırmansak şöyle mesela. Yani arkadaşlar gişeden geçmek istemeyince, para vermek istemeyince bir yolunu buluyor insanoğlu. Gördüğünüz gibi yani. Vay enayiler size oraya boşuna gişe koymuş. Arkadan dolanılıyor lan. Bu arada BİM'e de geldik. Allah, burada niye trafik var yine ya? Lan ne zaman şuraya gelsem bak bütün yolu on beş yirmi dakikada geliyoruz. Burada kırk dakika bekliyoruz. Bilirim bir İstanbul trafiği ya. Bir, bir şey oldu. Dilim tutuldu benim. Artık kalkar mısınız? Lütfen şirkete girmem lazım. Geç kaldım bak. Patron sonra maaştan kesiyor. Ulan on kilometre yolu on dakikada geliyorum da şurada bir kilometreyi bir saatte geçemiyorum ya. Bu nedir ya? Şu arabadan ineyim bakayım Allah aşkına burada ne var ne yok. Bak bak ortalığa bak. Bak. Allah. Lan oha oha oha. Lan sen bunu nasıl başardın? Adamın durumuna bir gidip bakalım, merak ettim ya. Oğlum herif zoru başarmış ya lan. Allah şöyle yan yan geçeyim şuradan bir. Abicim iyi misin ya?
Ulan bu buraya nasıl girdi ya? Ulan benden soracaklar ha.
Allah abi çekici falan mı çağırsa? Bariyere nasıl sapladın tırı ya?
Ne bileyim anasını satayım, gözümü açtım buradayım ya.
Ya uyuyakalmış yine ya. Of.
One day later.
Maalesef saatlerce araba orada kaldı. Tabii ben araba oradayken gidip çalıştım. Bir yandan da buranın durumunu izledim. Yol daha yeni açıldı arkadaşlar. Ben işler aksamasın diye şirkete geldim. BİM'de çalıştım. Şimdi arabayı alıp tekrardan geliyorum buraya. Lan o kadar karanlık ki BİM yazısını bile Göremiyoruz, öyle bir karanlık. İnsan bir aydınlatma yapar tabelalara ya. Bu kadar mı düşüncesizsiniz ya? Ha şöyle bir ışıklandırma ışıklandırma yapacaksın. Evet, BİM'e geldik arkadaşlar. Yakında buradan bir yerden malzeme de taşırız yani. BİM'den alır götürürüz. Şöyle şirketin önüne doğru yanaşayım. Benim ofis tam karşısı bak, gördünüz mü arkadaşlar? Bu arada ya inanmıyorsunuz gerçekten BİM'in deposu yani, bakın. Of, şarkının girişe bak be. Rüyalardasın, rüyalardasın. Edit yaptım BİM'e. Alın bakın BİM. Yani ben yalan söylemem kardeş. Haberiniz olsun ha. Hadi siz de videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bye bye. Aa, Zara var lan burada. H and M var. Başka ne var? Rossmann'ı bilmiyorum. McDonald's salla. Waikiki. Ama abi Waikiki'nin içine siz niye kırtasiye kurdunuz ya? Orası kıyafet dükkanı ya. Bu promos yetkililerini birazcık uyarmak lazım bazı konularda ya. Baksana bak bak. Allah aşkına bak. Ya bu ne ya? Abi yapmayın ya. Başlatırken içimde bir şey var. Ne yapmalı ne etmeli bilmiyorum ki. Nereden dönsem gitsem, buraları nasıl bilsem. Yeni hedefleri sadece sona eklerim ki. Tekirdağ'ın içinden gelip de BİM'e gitsem, buraları kime neye sorayım ki? A yüz birin deposuna na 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 a.